Zehirlenmelerde en kritik zaman dilimi ilk yirmi dört saat. Çünkü vücut toksinlere ilk tepkisini bu süreçte verir ve belirtiler hızla ağırlaşabilir. Mide bulantısı, kusma, baş ağrısı, ateş, karın krampları ya da kanlı ishal. Bu şikayetler yirmi dört saati geçtiğinde durum artık basit bir rahatsızlık olmaktan çıkar, ciddi bir zehirlenme ihtimaline dönüşür. En riskli gruplar bebekler, yaşlılar, kronik hastalığı olanlar ve bağışıklığı zayıf kişiler. Onlarda süreç çok daha hızlı ilerler ve hayati sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden geçer diye beklemek tabloyu tehlikeli bir noktaya taşıyabilir. Uzmanlar, şüpheli bir gıda tükettikten sonra belirtiler ortaya çıktığında hiç zaman kaybetmeden sağlık kuruluşuna başvurulması gerektiğini hatırlatıyor. Gıdanın üretim koşullarına dikkat etmek, hijyeni önemsemek ve güvenilir yerlerden alışveriş yapmak ise en etkili korunma yolu.